Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahü Teala'ya hamdü ve senadan ve Resulüne ve dahi aline ve ashabına salatu ve selamdan sonra malum ola ki harf-i med üçtür. Vav, ya, elif. Vav ne zaman harf-i med olur? Vav sakin olsa, ma kabli mezmum olsa o zaman harf-i med olur. Ya ne zaman harf-i med olur? Ya sakin olsa, ma kabli meksur olsa o zaman harf-i med olur. Ama elif ise daima sakin olup ma kabli meftuh olmakla cemii zamanda harf-i med olur. Misal ütina gibi.